Yani bizim insanlarımız denek olarak kullanılacaktır. Paniğe de aşıya da büyük bir ihtiyacımız yoktur. Hastalığa yakalanan ve mevsimsel gribe göre daha selim olan, pandemi yapan bu hastalık için 40 milyon aşı ile milyonlarca kişi aşılamakta ne gibi fayda olmaktadır? Domuz gribi gibi daha hızlı yayıldığı halde mevsimsel gripler kadar korkutucu ve öldürücü değildir. Peki niçin toplum paniğe sevk edilmekte? Aman elinizi çabuk tutun ve hemen aşı olun denilmektedir. Küresel krizin faturası gelişmekte olan ülkelere bu şekilde ödettiriliyor olsa gerek. Ben de Başkan Ford'u ciddiye alıyorum. Kendimi ve ailemi grip salgından korumak için koruyucu tedbirlere başvuracağım ancak aşı olmayacağım. Bu benim kişisel tercihim.
Son dozun üzerinden 6 ay geçtiğinde aşının etkisi azalmaktadır. Bu süre dolmuşsa yeniden aşı olunması önem arz ediyor. Buna bizim verdiğimiz önemi siz de verin. 50 yaş üstüyle risk grubundakilerin son aşıları üzerinden 6 ay geçmişse hatırlatma dozu aşılarını olmalarını ısrarla öneriyoruz. Bu grubun temasın artacağı bayram günlerinden başlayarak kendilerini bilhassa koruması gerekmektedir. Maskeyi zaruri kılan durumları hepimiz biliyoruz.